Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Zekeriya Kurşun. Meis Adası hakkında ne biliyoruz? Doğu Akdeniz'de yaşananlar, Yunanistan'ın her zamanki gibi huysuz bağrışmaları başta Fransa olmak üzere Batı'nın Türkiye karşısında pozisyon alması zihinlerimizin derinliklerinde nisyana terk edilmiş hatıralarımızı depreştirdi. Türkiye'nin burnu dibinde Anadolu için hayati önemi olan adaları hatırlattı. Birden Kaş'a iki kilometre uzaklıktaki Meis Adası burnumuzu sızlattı. Adalar hakkında neler biliyoruz? Türkiye'nin, Yunanistan'ın ve taraf olan diğer devletlerin hakları ve meseleyle ilgileri nedir? Normal zamanlarda sorup cevaplarını hazırlamamız gereken bu sorulara şimdi yeniden gösteriş için bir geçit resmi yaptırıp sonra tekrar unutacak mıyız? Üniversitelerimizde üretilen akademik ürünlere, Türkçe literatüre ve hele Türkiye ile ilgili oluşturduğumuz yabancı literatüre bakın. Adalar hakkında ne göreceksiniz? Hakkını yemeyelim. Elbette sorularımıza cevap bulacağımız bazı çalışmalar var. Ama genellikle o çalışmalarda geçmişte her bıçak gemiye dayandığında başlatılıp gerisi getirilmemiş ve sonuçlandırılmamış çalışmalardır. Üniversitelerde yapılan sınırlı çalışmalar, dış işlerinin başlatıp yarım bıraktıkları hep bu türden araştırmalar olmuştur. Şimdi Meis Adası gündemimize girdi değil mi? Bakın bakalım ada hakkında kaç ciddi çalışmamız var. Ada, Abbasiler döneminden itibaren Müslümanların, Selçuklular döneminde itibaren de Türklerin ama ikinci Murat'la birlikte Osmanlıların gündemindedir. Üçüncü Selim'in döneminde adı sanı bilinen Kaşlı ailelerin yerleştirildiği ada en son Türk iskanını temsil etmektedir. Ama bu konularda kaç araştırma yapılmıştır? Geçenlerde bu konulara hassasiyet duyan önemli bir isim Avustralya'da ada hakkında Yunanca pek çok çalışma yapıldığını söyleyince bir kere daha hatırladım. Yıllarca önce Türk Tarih Kurumu bana rapor yazmam için bir kitapçık göndermişti. Yunanistan'ın hazırlayıp UNESCO'da dağıttığı bu kitapçıkta Ege'deki bütün adaların Yunanistan'a aidiyeti Yunan mitolojisine dayandırılarak anlatılıyordu. Ben bana düşeni yaparak uzun bir rapor hazırlamıştım ama talep edenlerin o konuda ne yaptığını hala bilmiyorum. Tabii tahmin yürütebilirim. Rapor en yetkili mercilere ulaşmışsa bile ayıp olmasın diye önerileri değil, uzun zaman sirtaki oynamayı tercih etmişlerdir. Ne de olsa Meis Adası'nın İtalyanlara devrini de dünya barışına bir katkı olması için yapan bir geleneği vardı dışişlerimizin. Galiba Türkçe literatürde Meis Adası hakkındaki ilk detaylı bilgi Yunanistan'ın adayı on üç on dört Mart bin dokuz yüz on üç tarihinde haksız bir şekilde işgal etmesi akabinde yazılmıştır.
Bölgeyi çok iyi bilen Hilali Osmani gazetesi yazarlarından Rodoslu Habibzade Ali Kemal tarafından Birinci Dünya Savaşı yıllarında kaleme aldığı kitap İsporat Adaları ve Tarihçesi adını taşımaktadır. Altı adayla İstanköy adalarının anlatıldığı kitabın ilk konusu Meis Adası'dır. Kitabın ön sözünde yazar Bahri Sefit, Ege üzerine birer inci gibi serpilen ve geleceğimiz için varlıklarına muhtaç olduğumuz adalar hakkında doğru bilgi vermeyi hedeflediğini yazmaktadır. Kitapta Meis Adası'nın genel tarihçesinin yanında adayla Müslümanların ve Türklerin ilişkisi verildiği gibi adada Türklerin yaptığı cami ve diğer hayır işlerinden, özellikle su sarnıçlarından söz edilmektedir. Ayrıca Kayserili Ahmet Paşa'nın bir su sarnıcı üzerinde kazılı ve tapu gibi kayıtlara geçmiş, içinde Deruni ehli Meis'i kıldı bu hayrat ile behiç ifadelerinin yer aldığı kitabesini de nakletmektedir. Meis on iki adanın bir parçası mıdır, değil midir? Bir tartışma konusu olmakla birlikte kaderi on iki adayla belirlenmiştir. Dolayısıyla on iki ada sorunundan bağımsız düşünülmemelidir. Nitekim bu sorunu dile getiren ilk Dışişleri raporu Birinci Dünya Savaşı'nın son yıllarına denk gelmektedir. bin dokuz yüz on altı yılında Hariciye adına iki değerli hariciyecimiz Rumbeyoğlu Fahrettin ve Mehmet Nabi Beyler bir rapor kaleme aldılar. Trablusgarp ve Cezayir'e İsna Aşer meselesi, Trablusgarp ve on iki ada meselesi başlıklı raporlarında on iki ada ile Libya'nın kaderinin müşterek olduğunu ortaya koydular. on iki adanın Libya ile birlikte düşünülmesi gerektiğini daha o zaman vurgulayan bu rapor, arşiv raflarında kalmış ve önerileri takip edilememiştir. Onların haklılığı bin dokuz yüz yirmi yılında Sevr'de, bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da, bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye-İtalya görüşmelerinde ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında adaların Yunanistan'a devredildiği Paris'te defalarca ortaya çıkacaktır. Ancak yüz üç yıl sonra Türkiye'nin Libya ile münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptığında ne derece isabetli düşündükleri bir kere daha anlaşılacaktır. Savaş sonunda uluslararası hukuka göre İtalya'nın adaları derhal boşaltması gerektiğine inanan o hariciyecilerimizin geleneği sürdürülememiştir. Üstelik aradan geçen zaman içinde Türkiye maalesef hem coğrafyanın ve hem de haklarının cahili olmuştur. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de haklılığı açık seçik ortadadır. Uluslararası hukukun güçlü belirlendiği kör bir dünyada Türkiye üç boyutta aktif olmak zorundadır. bir. Bölgede varlığını güçlü bir şekilde gösterirken. iki. Diplomasiyi sürdürmeli ve üç. En önemlisi de içerideki tarihi hesaplaşmalardan sıyrılıp haklı davasının argümanlarını bilimsel ve anlaşılır bir dille dünyaya anlatmalıdır.
Bıçak kemiğe dayanmayınca harekete geçmeyen bir karakterimiz var. Zaten bıçak kemiğe dayandığında atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor. Yaşananlar yaşanıyor, acı ve ızdıraplar nisyan çukuruna itiliyor ve yeniden bıçağın kemiğe dayanacağı fasit daire bekleniyor. Bu fasit daireden çıkmak için derdi olan herkese görev düşüyor. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.